Abi kuş gözlemcileri kuş gözlemliyor. Sana da virüs gözlemcisi diyebilir miyiz?
Evet Emre, şimdi tabii konuşmalarımızda ne yaptık? Dedik ki simirde çıkan anormal durumlarda veya yapılan H P V testinde, H P V pozitifliği durumunda kolposkopi denilen işlemi yapıyoruz, değil mi?
Evet, kolposkopi şu an karşınızda.
O yüzden biz birebir canlı olarak bunu bir gösterelim hastalarımıza dedik.
Evet, önemli bir teknik olduğunu söyledik.
Kesinlikle. Bunu gösterelim dedik.
Hem hastalarımız korkmasınlar, hem basit bir işlem olduğunu gösterelim, hem de başında daha sağlıklı bir şeyimiz olabilir.
Burası bizim, özellikle benim en çok bulunduğum muayene odası. Yani dışarıda da yüzde kırk elli zamanımı ayırdığım kısım burası. Burası jinekolojik masa. Hastalarıma özellikle onu göstermek istiyorum. Tabii ki kadınların birçoğu bunu biliyor ama buraya geçmekten çok korkuyorlar. Simirde veya H P V testi pozitif çıktığı zaman biz bu kolposkopi işlemini yapıyoruz. Kolposkop denilen cihaz bu. Aslında bir mikroskopa benziyor. Optik bir cihaz. Çalışma prensibi biraz farklı. Hastalar jinekolojik masaya geçiyorlar. Biz ne yapıyoruz? Burada bize gerekli olan en önemli cihaz kolposkop. Biz rahim ağzını altıya, altı ya da kırk kat büyüterek daha detaylı bir görüntü elde ediyoruz.
Daha detaylı bir görüntü alabiliyoruz.
Ondan önce ne yapıyoruz? Bir çıplak gözle önce rahim ağzına bakıyoruz. Daha sonra
Bu bir özel bir alet koyacağız rahim ağzını görmek için.
özel bir alet koyacağız. O aletin adı spekulum. Tamam, spekulum. Onu açalım istiyorsan. Şöyle açabiliriz ya da makas var mı? Şöyle de açabiliriz. Zaten kadın doğum muayenesinin en, en çok kullandığımız alet bu. Rahim ağzını gözlemlemek için hastanın vajinasına ağrısız bir işlem.
Bunu yerleştirmesi de ağrısız bir işlem.
Simir alınması gibi aslında. Kadınlar simir al, alma işleminde jinekolojik masaya geçiyorlar. E, spekulum takılıyor. Rahim ağzı çıplak gözle gözlemleniyor. Oradan e, rahim ağzından bir sürüntü şeklinde e, bir simir alıyoruz. Aynı şekilde işlemi spekulum koyarak rahim ağzını gözlüyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz? Bizim sürekli bahsettiğimiz boya, asetik asit.
Asetik asit.
Asetik asit. Ee, özellikle rahim ağzındaki işlemlerde yüzde üç oranında sulandırılmış asetik asit kullanıyoruz.
Yani yakıcı bir, kendi halinde bir özel bir asit değil.
Değil. Hafif biraz yanma hissi olabiliyor ama çok rahatsız edici bir e, duygu vermiyor. Ne yapıyoruz? Önceden hazırladığımız pamuklarla birlikte buraya hafif dokunduruyoruz. Daha sonra onu rahim ağzına e, yaklaşık birer dakika aralarla tatbik ediyoruz. Ne yapıyor? Ara ara boya tutulumu olup olmadığını küçükten başlayarak altı kat büyütmeyle, daha sonra yirmi kat, daha sonra ise kırk kat büyütmeyle orada boya tutulumunun olup olmadığını veya işte çok özel e, kolposkopik terimler var. Bunlar tabii internette çok sık geçiyor. Punktasyon, mozaizm, atipik damarlanma. Sana daha önce de bahsettiğim, hastalarımıza bahsettiğimiz kanser öncüsü lezyonlarına göre bir sınıflama şekline gidiyoruz. Bizim için çok önemli aslında. Patolojiyle uyumu o kadar iyi ki iyi bakıyorsanız, kolposkopi iyi yapıyor iseniz Tanısal değeri çok güçlü. Aslında aldığınız biyopsiyle patolojinin uyumluluğu yüzde doksan beşe kadar artıyor Emre. Ne yapıyor?
Bu da tekniğin başarısı tabii ki önemli.
Tabii ki tekniğin başarısı.
Yapan kişiye duyarlı.
En çok yapan kişiye duyarlı. Daha önce nasıl yapılıyordu biliyor musun? Kolposkop cihazı yok iken rahim ağzını bir saat gibi düşün. Saat gibi nasıl düşünüyoruz? Saat on iki hizası, üç hizası, altı hizası, dokuz hizası. Eskiden biz bunu nasıl yapıyorduk? Özellikle dört kadran biyopsi yapıyorduk. Saat on iki, üç, altı, dokuz hizalarında biyopsi alıyorduk. Bu yüzde yetmiş duyarlı olan bir teşhisti. Ama ne yapıyordu? yüzde otuz oranında bir kaçak riskimiz oluyordu. Atlama riskimiz oluyordu. Ama haritalandırmayı direkt gözlem altında büyüterek incelediğimiz zaman direkt tabii direkt boya, alan, boya, boya tutan alandan yapıyorsunuz.
Hatayı daha da minimalize etmiş oluyor.
O zaman hatanız yüzde bir ile beş arasına düşüyor en fazla. Tabii bir de gözlemlemediğiniz bir kısım var. Rahim iç tabakası. Eğer gerekirse rahim ağzının iç tarafından da biyopsi alabiliyorsunuz. Şimdi hastalar merak ediyorlar. Diyorlar ki acaba bu ağrılı bir şey.
Neyle biyopsi alıyor?
Neyle biyopsi alıyorsunuz? Tabii ki bizim özel bir setimiz var. Değil mi?
Evet.
Ben bunu açayım. Sana göstereyim. Özellikle biz kolposkopide hastanın zaten orada duysal sinirler çok az rahim ağzında. Ama tabii ki e, penslerin büyüklüğü de önemli.
Hastaların tedirgin olmaması açısından.
Hem tedirgin olmaması açısından, hem ağrı açısından, hem de kanama riskinin az olması açısından. O penslerden birini sana göstermek istiyorum. Bunlar hepsi steril aslında Emre.
Evet.
Bunlar yaklaşık dört setimiz var.
Bunu biz şu an açtık, sonra tekrar sterilize edeceğiz. Evet.
Biz bunları sürekli e, hasta işlemi bittikten sonra yeniden sterilize ediyoruz.
Yeniden sterilize ediyoruz.
Bu çok önemli.
Şu an bunu açtık, tekrar sterilize edeceğiz.
Tekrar sterilize edeceğiz. Kullandığımız şeyler neler? Onları göstereyim. Hastaların en azından öğrenmesini istiyorum. Biz bunu overpensi diyoruz. Overpensi dediğimiz şey ne? Pamuk alıyoruz. Asetik aside hafif tatbik ediyoruz. Orada bir ıslanma olduktan sonra rahim ağzına bunu sürerek orada bir boya tutulma olup olmadığını görüyoruz. Tamam mı? Bu birinci şeyimiz.
Evet.
İlk başta böyle başlıyoruz. Daha sonra bizim çeşitli e, küçükten büyüğe doğru şeylerimiz var. Punchlarımız. Tabii ki biz en çok bu küçük punch kullanıyoruz Emre. Yani gördüğün gibi o kadar küçük.
Evet. Ucu zaten yani neredeyse yarım santimden bile küçük.
Evet. Evet, yaklaşık iki üç milimlik bu. iki üç milimlik hastaya ağrı vermeden ısıran bir alet.
Isıran bir alet.
O boya tutan alanı saat gibi düşün. Boya tutan alana hastaya tabii ki bu anlatılarak diyorum ki mesela e, rahim ağzını saat gibi düşündüğünüz gibi mesela saat üç veya saat beş hizasında bir boya tutulumu var. Şimdi oradan biyopsi alacağım diyorum. Bunu hastaya ayrıntılı bir şekilde anlatıyorum. Ama bunu daha önce işlem öncesinde de anlatıyorum.
Evet.
Çizerek anlatıyorum. Hastanın rahatlaması çok önemli. İşlem sırasında hasta ne kadar rahat olursa biz işlemi o kadar iyi yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz beş hizasını örneğin. beş hizasından biyopsi alıyoruz. Hasta hissetmiyor. Bu kadar küçük bir pens olduğu için hissetmiyor.
Yani sinek ısırığı kadar bir şey oluyordur zaten.
Mesela biz bunu daha önce anestezi altında, birçok merkez de aslında bunu anestezi altında yapıyor. Neden?
Büyük aletlerle yapıldığı için.
Şuna bir bakar mısın Emreciğim? Bak.
Evet, normalde bizim e, hani üniversitede ihtisasımızda kullandığımız e, punch, yani biyopsi aleti ve bu e, kliniğimizde kullandığımız biyopsi aleti yani gerçekten yani yirmide biri gibi neredeyse e, devasa bir fark.
Üniversitede kullandığımız pensler de böyleydi. Evet, yaklaşık öyle.
Tabii ki bununla yapılan bir biyopside çok daha fazla kanama ve ağrı oluşacak.
Tabii ki
Burada daha hassas, sorun neredeyse sadece oradan alınarak e, hasta için daha büyük konfor sağlıyor.
kesinlikle. Aslında biz bunları nereden bulduk? Ortopedist arkadaşlarımızdan bulduk, biliyor musun? Bunlar artroskopik pensler. Aslında bunlar hem pahalı hem de o kadar hassas ki e, ağrısız şeye sebep oluyor.
Evet.
Ya bunları biz konuşurken orto, ortopedi, artroskopi yapan arkadaşlarımıza konuşuyoruz.
Evet.
Çok küçük bizim penslerimiz var. Onlardan öyle. Ne yapıyoruz? Bakın bunun bir büyüğü var Emre. Tabii ki rahim ağzının boyutuna göre bunların hepsini kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Yani burada amacımız aslında hastaya en az rahatsızlık veren işlemi yapmak.
Yani en doğru şeyi en hasarsız şekilde bitirmek.
Şekilde bitirmek.
Doğru. Bu tabii ki hassas aletler, hassas gözlemleme bunu sağlıyor.
Aynen öyle.
İşlem bittikten sonra hasta birkaç dakika dinleniyor mu yoksa direkt kalkabiliyor mu?
Yaklaşık bir yarım dakika e, işlem bittikten sonra e, durumu hakkında bilgilendiriyoruz.
Bir tansiyon düşüklüğü olmasın vesaire diye, diye oturur. Ondan sonrasında
Ayrıca şöyle bir küretimiz de var. Bunun için e, diğer setlerimizde normal sıfır, çift sıfır denilen küretler var. Bazen e, hastanın yaşına göre veya işte H P V virüsünün tipine göre bir şey alabilir miyim? Şurada bir rahim şeyi var. Onu alabilir miyim? Onu gösterelim hastalarımıza da. Yani biz nereye bakıyoruz? Nereden biyopsi alıyoruz? Onun üzerinden gösterelim. Rahim ağzı dediğimiz yer Emre burası. Tamam mı?
evet.
Biz e, spekulum denilen aleti, yani bu aleti
Yani vajinanın içerisine sokup rahim ağzını gözlemliyoruz.
evet şuraya koyuyoruz. Özellikle gözlemlediğimiz alan şu rahim ağzının en dış vajinaya bakan, hazneye bakan kısmı.
Hı hı.
yüzde doksan yedi ihtimalle sıkıntılar buradan gerçekleşiyor. Ama yüzde üç sıkıntı olan bu rahim ağzının iç tarafı olduğu için göremediğimiz kısmı da bu aletle burayı bazen yaşa göre veya H P V virüsünün tipine göre burayı kürete ediyoruz.
Kanalda gerçekleşebiliyor.
Bu da ağrısız bir işlem.
Bu da ağrısız bir işlem, aynen.
Bu da ağrısız bir işlem. Bu biraz daha o öbür kolposkopi işlemine göre hafif bir tık daha ağrıya sebep olan. Çünkü iç tarafa gittikçe hastanın ağrısı artacaktır. Ee, anestezi gereksi bu yurt dışında da öyle aslında.
Ama bir anestezi gereksinimi oluşturmuyor.
Birçok merkezde böyle yapılıyor. Ama hani bizler daha önce üniversitede e, veya özel hastanelerde hep uyutularak yapıldı genelde.
Evet.
Ee,
Ama bu anestezinin yaratacağı riskleri oluşturuyor. Aynı zamanda hastanın sonrasında bir ayılma sürecinde e, daha işte bulantıyla vesaire uyanma süreci daha sıkıntılı bir süreç aslında.
kesinlikle. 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 Kolposkopiyi göstermemiz iyi oldu değil mi?
Evet, kolposkopi e, gerçekten bizim e, ultrasondan sonra temel aletlerimizden bir tanesi. E, özellikle rahim ağzının incelenmesinde. E, biz Queenera Klinik'te e, bu konuda çok şanslıyız. Ulaş abi yanımızda olduğu için, iyi bir kolposkopi cihazımız olduğu için E, hastalarımıza da hiç tedirgin olmamalarını, e, son derece rahat bir şekilde, ağrısız bir şekilde, e, bu işlemi burada yap-, yaptırmalarını tavsiye ediyoruz. Özellikle smear'de sıkıntı çıkan, e, ya da H P V pozitifliği saptanan hastalarda hani gönül rahatlığıyla kliniğimize gelip kolposkopi işlemleri olabilirler.
Kesinlikle. H P V pozitif.
Başında olmamız, e, daha güzel oldu. Daha böyle, e, realistik bir anlatım oldu.
Çünkü daha önce kimse kolposkopi bu şekilde anlatmamıştı değil mi? Hiçbir yerde rastlamıyorduk.
Aynen.
En azından hastaların işlemin nasıl yapılacağını, nasıl biyopsi yapılacağını anlatmamız bence e, fayda sağlayacağını düşünüyorum.
Evet. Daha, e, açıklayıcı oldu. Aynen. Güzel oldu.
Evet.